Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, kar ve soğukla mücadele ederek inşaatımıza devam ediyoruz. Şimdi en son ne olmuştu? En son dün hiçbir işlem yapmamıştık. Çünkü cephede çok fazla don vardı. Köşelerde özellikle ve işi riske atmamak için, çünkü şu malzemenin üstü de dona çekiyor o zaman. E, işi riske atmamak için dün çalışma olmadıydı. Önceki günde hava kar vardı ama don yoktu, soğuk yoktu. O yüzden o gün çalışmıştık, bir sıkıntı yoktu. Peki bugün durum ne? Bugün durum sayın arkadaşlar ikisinin arasında. Ne dünkü gibi yerlerde don var ne de önceki günkü kadar sıcak. Hava soğuk. Ama şöyle bir şey olacak bakın sayın arkadaşlar. Dün ne oldu? Dona çekti değil mi? Gece yarısı belki eksi onlara kadar düştü. Eksi onlara kadar düşünce ne oluyor? Bakın şuradaki malzemelerin birçoğu ahşap malzeme. Ahşap malzemede selülozik yapısından dolayı sayın arkadaşlar içerisine çekiyor suyu. Çekti çekti çekti. Gece eksi on dereceyi vurunca ne oluyor? Tamamen donuyor. Donunca da arkadaşlar bir ağırlaşıyor. İki uygulaması zorlaşıyor. Üç e, mesela sistem olarak donuyor. Bir yerinden bir yerine itip çekmekte çok zorlanıyoruz. Hepsini göreceğiz bugün e, sayın arkadaşlarım. Yani e, aslında bugün hava sıcaklığı iyi olsa bile gece hava iyi olmadığı için bugünkü çalışmamızı nasıl etkileyecek? Bugün genel olarak onları incelemiş olacağız yani. Bakın gün daha güneşli bir gün. Hava açık. Normalde kışın e, çok e, görülemeyebilecek bir manzara. Ama e, soğuk var. Yani yalancı güneş, kış güneşi öyle söyleyeyim. Bakın burada hemen ateşini yakıyor. Birçok usta da sürekli dibinde. Belki aynı anda katta dört beş yerde, altı yerde e, ateş yanıyor sayın arkadaşlarım. Devam edelim. E, kalıp işlemlerimiz. Yani kalıp işlemleri bildiğimiz gibi sadece çok daha zor. Bakın arkadaki iskeleyi bu kata kadar yükselttik sayın arkadaşlar. Devam edelim. Biz şu an artık ne yapıyorduk? Son betonumuzu yapıyorduk. Zaten bu kadar soğukta asıl mücadele etmemizin, etmemizin en büyük nedenlerinden biri de oydu. Ve burayı bakın bu kadar yakından çekmemin nedeni de şu arkadaşlarım. Bakın normalde burası merdivenimizin bittiği nokta. Neresi yani? Şurası. Şimdi merdivenimiz bizim her bittiği yerde tekrar filiz bırakıyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi? O filize de üst katın merdivenini bağlıyorduk. O şekilde devam ediyordu. Ama burada filiz yok. Ve şöyle söyleyeyim, artık demek ki sayın arkadaşlar buradan yukarıya bir merdivenle bağlantı yok. AutoCAD dosyamızdan hemen projemizi inceleyelim. Bakın burası otuz bir nokta otuz metre diyor sayın arkadaşlar. Oranın kotu. Buranın kotu ise yirmi sekiz elli. Yani artık arkadaşlarım burası burada bitiyor. Bu merdiven yukarıya çıkmıyor. Zaten yukarıda ne var artık? Asansör kulemiz var. Yani katlarımız bitti. Asansör kulesine de sadece yangın merdiveninden bir ulaşımı var. İşte buradaki makine dairesi, asansörün motoru gibi Ulaşım sayın arkadaşlar. Buna da sadece bu çıkacak. O yüzden burada bir filiz bırakılmadı. Artık yavaş yavaş inşaatımızın zaten sonuna geliyoruz. Kabası adına konuşuyorum sayın arkadaşlar. Sonuna geliyoruz. Dün ne oldu peki? Dün kalıpçılarımız falan çalışmadı ama e, inşaat filesi yukarıya taşındı sayın arkadaşlarım. Artık hemen kalıbımızın altında filemiz yine. Hemen görelim. İlerliyorum. Bu zor olan kolon ve kirişlerin içerisinde arkasında bu iskelemiz de artık bu kata kadar yükseldi. Ee, asansör kulesinin önünü de zannediyorum yükseltirsek yükseltiriz, yükseltmezsek e, orada biter artık. Bakın o filizi gösteriyorum. Bu, bu burası daha demin gösterdiğim yer burasıydı işte arkadaşlar. Bakın merdiven geliyor. Buradan artık yukarıya bir çıkışı yok. Burası artık burada bitiyor. Şimdi bakın malzeme donduydu değil mi? Bakın ahşap malzeme bakın çakıyor. Biraz fulluyor ama idare edin. Ne kadar daha zor gidiyor farkında mısınız? Çünkü malzeme donmuş. Şu malzemeye bakın, şu malzemeye. Bakın donmuş malzeme, donmuş. Şu an hava iyi olabilir ama e, gece donmuş bu malzeme. Tuttuğunda böyle elinde kalıyor. Şimdi bu değil de mesela ahşap kalıp değil de çelik kalıp olsaydı ne olurdu? O da sayın arkadaşlar aşırı soğuk olduğu için o da zor oluyor. Zaten ağır oluyor bir de. Onda da zor oluyor. Yani kış da her halükarda zor oluyor sayın arkadaşlar. Bakın bu neydi? Bundan da bahsedeyim. Bu beton çivisi sayın arkadaşlar. Çelik çivi diye de geçer. Bizim normal çiviye göre çok daha pahalıdır. Ama e, bu betonda normal çiviyi bazen atmakta zorlandığımız için e, ve e, matkap da, ya şimdi şöyle de bir şey var. Zaten yağışlı havalarda matkap da sıkıntı. Niye biliyor musunuz? Çalıştırıyoruz bir şekilde ama şimdi getirdiniz. Yağmur ya da kar var. Şimdi siz aşağıdan bir kablo çektiniz. Hani şantiye elektriğimizi bağladığımız yer var ya, oradan kabloyu çektiniz. Getirdiniz şantiyenin üstüne üçlü var, beşli var, bir şey var. O oraya geliyor, bir kar giriyor, yağmur giriyor, sistem bozuluyor. Yani yağışlı havalarda elektronik aletleriniz de sayın arkadaşlar, buna vibratör de dahi sık sık arıza veriyor. Daha doğrusu elektronik aksam arıza veriyor. Bir anda onlarsız kalabiliyorsunuz. O yüzden bu katta çelik çivi kullanımımız biraz daha artıyor. Ama çelik çivi de çok zaman sayın arkadaşlar çelik çivi de betonda gitmedi. Bakın burada şunu söylüyorum. Mesela sayın arkadaşlarım, şimdi biz penese işleminde veya kolon dikme işleminde ne oluyordu? Şakülü tutuyordu veya ipi çekiyordu. Diyordu ki şunu çek, şunu it diyordu. Şimdi siz çekiyorsunuz, gelmiyor malzeme. Zaten onu birazdan herhalde göstereceğim. Çekiyor çekiyor, bir kişi çekiyor gelmiyor, iki kişi çekiyor, üç kişi çekiyor. E ne oluyor? Yani siz çok daha zorlanmış oluyorsunuz sayın arkadaşlarım.
Bakın şimdi aşağıya indik. Asıl problemin çok daha büyük olduğu yer burası sayın arkadaşlarım. Neden? Şimdi şöyle bir şey var. Eğer ki riski göze alıyorsanız kalıbı bir şekilde çakarsınız sayın arkadaşlar. İşçileriniz çok zorlanır, üşür, daha maliyetli olur falan filan, hepsini unutun. Kalıbı bir şekilde çakabilirsiniz. Ama kalıp sökmekte durum aynısı olmayabilir. Neden? Çünkü bu malzeme çekti suyu, dondu, yapıştı. Yapışması ayrı olay. Ondan sonra iyice sıkıştı, birbirine itti. Çünkü hacmi arttı. Ondan dolayı da bunun sayın arkadaşlar sökmesi çok daha zor olur. Kalıp malzemenin sökümünden bahsediyorum. Şu kanat tahtaları biraz daha kolay olur ama gördünüz mü orayı? Malzemenin yüzeyi orada kalmış. Bu iki şeyden dolayı olur. Yine bu soğuktan dolayı ama soğuk olmasına rağmen. Hatırlar mısınız o zaman kalıp malzeme, kalıp yağından ve e, plywood yağından bahsederken şöyle bir şey demiştim. Soğukta bir tık daha ihtiyacımız daha fazla olacak. Soğukta niye daha fazla ihtiyacımız oluyor? Çünkü yüzeye yapışıyor sayın arkadaşlar ve bu malzemenin çıkması daha da zorlaşıyor. O yüzden e, bu katta zannediyorum yağlamadık. Yağlamadığımız için de malzememizden biraz kaybedeceğiz. Bir, bir ikincisi sayın arkadaşlar, bakın malzemeleri söküyoruz. Şimdi kanat tahtaları bir tık daha kolay çıkar. Neden? Dikine malzeme. Onları sökülürken biraz izleyelim ama ne oldu bakın. Biz şimdi burada kalıbı söküyoruz. E, malzememizden israf oluyor. Çünkü kırılacak birazdan da. Neden? O donmuş malzeme şey çekince çıtırt diye gidecek. Malzemeden israf ediyoruz. E şimdi bakın bir kişi takıyor, çekiyor, çekiyor, gelmiyor, çekiyor, çekiyor, gelmiyor. Ne oluyor? İşçilikten e, zarar ediyorsun. Yani e, soğukta sayın arkadaşlar inşaat olayı böyle. Ha, e, şundan da bahsedeceğim. Kurumsal firmalar bu noktalarda neler yapıyor? Ondan da biraz bahsedeceğim. Onların işi biraz bir tık daha kolay ama bir tık daha maliyetli biraz çözümler var. Siz ama burayı bir taraftan ben konuşurken izleyin. Bakın nasıl çıkmıyor, görüyor musunuz? O kadar zor ki. O kadar zor. Hava. Şimdi şu an havanın ne olduğu önemli değil. Hava tabii yirmi beş derece ise ayrı konu da. Şu an hava mesela artı iki derece diyelim. Ama fark etmez, gece eksi on derece olmuş. Bu malzeme donmuş. Bu malzemenin tamamen çözülmesi lazım. O güneşte ılık ılık bu kendi şeyini atacak yani içinden. Atmazsa malzemenin sökümü o kadar zor ki. Şimdi her şeyi deneyeceğiz birazdan. Bakın şu şafttan malzeme vermek için elektrik şaftını açmaya çalışıyoruz. Görüyor musunuz malzemeyi? Çekiyor çekiyor. Ya o kadar şuraya kadar açılmış, açık olmasına rağmen burası da daha doğrusu açılmamış, kırılmış da yukarıdan vurmuş. Yukarıdan vurunca şurası kırılmış. Ama çekiyor çekiyor gelmiyor malzeme. Bakın malzemeler hep kırılıyor, görüyor musunuz? Neden kırılıyor bu malzemeler? Çünkü soğuk. Soğuktan dolayı e siz şimdi bu malzemeyi çektiğiniz an çıtırt diye gidiyor sayın arkadaşlarım. Bak. <laughs> Çıt diye gitti orada malzeme, gördünüz. İşte zor. Şimdi mesela ortasındakini söktü. Şimdi <clears throat> herhangi bir yerini sökebiliyorsa söksün. Normalde burada durmak sakıncalı değil mi? Ama şu an sökemiyor ki zaten. Herhangi bir tanesini bile şey, o altındaki e, dir-, direği normalde çektiği anda olması lazım. Bam diye inmesi lazım ama inmiyor e, sayın arkadaşlarım. Şimdi bu videoyu burada keseyim. Bir dahaki videoda neler neler yaptık bu şeyleri açmak için onları göstereceğim sayın arkadaşlar. E, bu videoda göstermeyeyim onu. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla.